<laughs> Bu ne oğlum? Oğlum çok yoğunuz lan bugün. R sekiz galeri. Yoğunlukta <laughs> bir numara. İyi giriyoruz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Car for Sale'in on dördüncü bölümündeyiz. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Şimdiden söylemiyorum, sürpriz olsun. Video geçmeden önce birer tane like atabilirsiniz ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet, galeride uyandık. Bizim yüz on iki bin paramız kalmıştı ama şurada güzel bir yatırımımız vardı. Bugün ne yapacağız? Bunları satacağız. Çöpü alamıyorum. Bunlar abi ofisten şöyle. Bunları tek tek satışa vereyim ben şimdi. Of, şuraya bak. Aa, hepsini birden satabiliyorum değil mi? Çok iyi abi. yedi yüz beş bine almışım. dokuz yüz elli bine koyarım ben bunu. Fena araç. Şimdi yüz on iki bin param var. Bu satışın sonunda kaç olacak çok merak ediyorum. Bu ucuzmuş. Bunu da altı yüze koyayım. altı yüz. dört yüz altmış üç. Bunu da altı yüz elliye koyayım. sekiz yüz dedim buna. Şimdi gelen müşteriye iyi bakın arkadaşlar. Bu da sekiz yüz. Oo, bu gider dokuz yüz, dokuz yüz bine gider bu. Şunlara sekiz yüz yazacağım şöyle. Hatta bunu kopyalayayım ben. Aynı fiyattakilere. Buna dokuz yüz yazacağım ama şimdi yani. <laughs> Oğlum fena bir satış olacak lan. sekiz yüz. sekiz yüz. Ee, sekiz yüz elli. altı yüz elli. yedi yüz. Yaz yaz bitmiyor. <laughs> yedi yüz, dokuz yüz. Oğlum param kaç olacak benim bu işlemin sonunda? yedi yüz. dokuz yüz. dört yüz. dört yüz doksan altı. Buna da sekiz, sekiz yüz diyorum. altı yüz, yedi yüz, dokuz yüz. Audi'ler iyi gidiyor ha. Fena fiyattan gidiyor. sekiz yüz bu. üç adet daha kaldı. yedi yüz. Arkadaşlar bir galericinin hayatı fiyat yazıyor sürekli. Daha önce hiç bu kadar araba satmamıştık. Hep bir sıkıntı olmuştu. altı yüz bin ucuz mu lan buna? sekiz yüz. Tamam. Buna da sekiz yüzü verdik. Şimdi buradaki müşteri <laughs> Bu ne oğlum? Şuradaki müşteriye bakar mısın? Rekor bir satış yapılıyor şu anda burada. <laughs> Her, her yer insan. Bak bak hala geliyorlar. Bu çok iyi lan. Dur bakayım. Abicim hoş geldiniz. Yoğun bir galerideyiz. sekiz yüz bine ne diyorsun? Sen fiyatı öldürüyorsun, git. Bir sürü müşteri var zaten. Ablacım hoş geldin. <laughs> dokuz yüz elliye ne diyor? sekiz yüz al git. altı yüz yetmiş yedi mi? No. Abicim selamlar. Çok yoğunum, kusura bakma da. Biraz gecik şey yaptım. Sen ama ölücükler geliyor bunlara. Niye? Abicim merhabalar. sekiz yüz bine ne dersin? yedi yüz yirmi bir bin. Ee, yedi yüz kırk bine al sen bunu. Hadi. Lan yedi milyon dört yüz yazdım. yedi milyon dört yüz yazdım adam yanlışlıkla. Aldın mı? Helal olsun. Hayırlı olsun. Ablacım hoş geldiniz. R sekiz galeri. yedi yüz on üç. Bu da yedi yüz elli alır ya. Bakayım. Oy, helal olsun. Evet, alan çıksın kasıyor. Oğlum çok yoğunuz lan bugün. R sekiz galeri. Yoğunlukta <laughs> bir numara. <laughs> Arkadaşlar ilk defa görenler beğensin şu görüntüyü. İnanılmaz. Gel buraya. dokuz yüz elli bine sen bunu almayacaksın. Fiyatı öldürmeye çalışacaksın büyük ihtimalle. Evet. Ta- tam tahmin ettiğim gibi. Abicim hoş geldin. Sen de aynısını yapacaksın. Bakayım. Direkt satma dedim adam <laughs> otomatik. Sen alacak mısın dokuz yüz elli bine? Hmm, çok pahalı koyduğum için şey yapıyorlar galiba. Ablacım sen ne ilgilenelim? dokuz yüz bin. sekiz yüz teklif et, al git. yedi yüz elli bir güzel. yüz doksan bin. Aldın mı? Helal olsun, hayırlı olsun. Ablacım hoş geldin. Oğlum bu nasıl bir video <laughs> başlangıcı? Ne diyorsun sen? Fiyat- Pazarlığa gerek yok diyor. Al git o zaman. Hayırlı olsun. Ablacım merhabalar. dokuz yüz bin. yedi yüz otuz bir bin. sekiz yüz al git lan, tamam. Hadi. Bu kıyamı da unutma ama alırken. Hadi hayırlı olsun. Abicim merhabalar. Ne diyorsun yedi yüz bine? yedi yüz bin gayet iyi. Evet gayet iyi. Aldı. <laughs> Abicim tekrardan selamlar. altı yüz doksan dokuz bin. Bak şimdi nasıl alacak? İzle. Oğlum pazarlığı yapıyoruz ya. bin dolar ke- param beş milyon iki yüz oldu bile çoktan. dokuz yüz bin alacak mısın? Fiyatı öldüreceksin. Ama sana izin vermiyorum. Abi selamlar. Gideceğim şimdi diyor. Git lan. Merhabalar. Sen güzel fiyat teklif ettin, al git. Ya al git, düşünme bile. sekiz yüz, altı yüz, altı yüz elli al bunu. Hadi hayırlı olsun. Abicim merhabalar.
yedi yüz on bir güzel. yedi yüz elli. Lan akşam oldu. Neyse alsın mı? Helal olsun. Aa, müşteriler akşam da mı duruyor? İyi güzel lan, akşam gitmiyormuş müşteriler. altı yüz seksen sekiz ise sen yedi yüz elli bin verirsin buna yani şimdi. altı yüz seksen sekiz veren yedi yüz elli verir buna. Verdi. Evet, gece satışlarımız devam ediyor. R sekizlerim var sıcak sıcak. dokuz yüz elli bin almayacaksın. Ama güzel teklif ettin. sekiz yüz elli bin ne dersin? Hanımefendi. yedi yüz, yedi yüz altmış al lan. Tamam, yedi yüz altmış bin al. Hadi. Hadi al yedi yüz altmış bin. Helal olsun. Abicim merhabalar. Ne diyorsun sekiz yüz, yedi yüz bin pazarlık. yedi yüz elli. Düz fiyat yedi yüz elli. Al git. Helal olsun. Abla selamlar. yedi yüz, yedi yüz altmış bin. Tamam, ben yatayım uyanayım, gündüz devam edelim. Evet, uyandık. Tekrardan satışımızı yapmaya devam edelim. Hala bitmedi orası çünkü. Param on milyon üç yüz olmuş. Fena para kasacağız. Sanırım on üç milyon param vardı ben bunları alırken. Dur bakayım. Aç abi ofise. Sonrasında çok güzel bir şey deneyeceğiz <laughs> arkadaşlar sizle beraber. Bekleyin. Beklemede kalın. Bugün fantezi deneyeceğiz. Araba pazarı açık mı? Değil. Onun bir açılması lazım önce. Ablacığım hoş geldin. altı yüz bin. Ne diyorsun? Helal olsun. Direkt aldı. Abicim hoş geldiniz. sekiz yüz bin, yedi yüz elli bine alırsın sen. Al git, hiç düşünme. Eyvallah. Hayrın, hayrını gör abim. üç, dört, beş tane arabamız kaldı. on bir milyon yedi yüz paramız var. Daha şöyle küsuratı dilenci kardeşimize verelim. Tamam. Ablacığım hoş geldin. Selamlar, selamlar, selamlar. Artık dur, dur abla. Abla dur, abla. Ablam sekiz yüz bini sen şimdi alt. Bak. Sen çakalsın sen. Ama ben daha çakalım. yedi yüz bin yazacağım o yüzden sana. Alacaksın sen bu aracı yedi yüz bine. Hadi görüşürüz. Hop çöpü al buradan. LeBron James tak. Ablacığım merhabalar. Matrix geldi. sekiz yüz bine ne diyorsunuz? altı yüz doksan yedi diyorsun. Ben de sana yedi yüz elli diyorum o zaman. Hadi, hadi ver eline gidelim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. üç tane kaldı. on üç milyon yüz elli bin paramız var. yüz on üç bindi paramız. Kârdayız yani. Kârda olacağız hatta. Şu üçünü de bir satayım. dokuz yüz bin. altı yüz kırk dokuz ne oğlum? yedi yüz elli al bari ya. İyice öldürdün yani. yedi yüz elli aldın lan. Helal olsun. Son iki. Abicim selamlar. Sen bunun fiyatı iyice düşüreceğin gibi geliyor bana.
Aa, sekiz yüz bine veririm tamam. Al git. sekiz yüz bine al git. Al git, düşünme. Düşünmen lazım. Eyvallah. Ablacığım selamlar. Son müşterimiz arkadaşlar. Son aracımıza gönderiyoruz. altı yüz seksen iki. O güzel teklif verdi lan. altı yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz. Alır mısın? <laughs> Aldı. Tamam. Galeriyi sıfırladık. Paramız on beş milyon üç yüz. Şimdi ne yapıyoruz? Fantezimizi yapmaya gidiyoruz. Benim B M W nerede lan? Heh, şöyle B M W alayım da. Ama önce araba pazarının açılması gerekiyor tabii ki. Çok güzel bir şey deneyeceğiz arkadaşlar siz de bugün. Hmm. Oy. Yanlıyorsun. Yansın. Hmm. Burası sıkıntı hocam. Hmm. Hmm. Dur. Dur artık. Tamam, çarpmadık. Hop. Yat. Araba pazarı lazım bize. Evet, uyandık. Araba pazarımız açık. Hemen gidip bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan ne yapacağız? Buradan bize hızlı bir araba lazım öncelikle. Şöyle hızlı arabayı alalım. üç yüz elli bir bin. Pazarlık üç yüz bine ver. Ver gidelim. Eyvallah. Tamam, bu dursun burada. Transit de olur. Transit al bakayım. <laughs> Kötü arabalar da al. Bunu direkt al. yirmi yedi bine satıyor çünkü. Transit tamam. Ferrari var. Şunu da Dodge Charger'ı da alayım. Bunu da al. Tamam. Şimdi arkadaşlar size ne yapacağımızı göstereceğim. Dün Vural abi soktu bu fikri aklıma. Çok mantıklı bir fikir. Hani mahallenin orada rampa var ya. Oradan sanırım galeriye kadar uçuluyormuş. Güzel arabalarla. Vural abi kötü arabalarla uçmuş. O yüzden tam emin değiliz. Onu deneyeceğim ben bugün. Böyle fiyatı düşük, ucuz, orta, pahalı arabaları. Bu da şey gibi oldu. Ucuz orta <laughs> challenge gibi oldu. Onları o rampadan uçuracağım arkadaşlar. Bakalım galeriye ulaşabilecek olacak mı? Çok merak ediyorum. Neredeydi o rampa? Muhabbete daldım. Rampa. Aa, Tofaş'ı da alayım, dur. Dur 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 dur. Tofaş lazım. Tofaşsız challenge mi olur lan? Gel bakayım buraya. Hmm. Hatta önce Tofaş'ı götüreceğim ben. Neredeydi o rampa? Tamam, burada. Rampa burada. Buradan şu yoldan uçabiliyoruz.
Bakayım buradan galeriye uçul uçulabilir mi lan harbiden? Aa, hurdalık. Galeriye uçulur arkadaşlar buradan. Şu bir şurada dursun. Şunu da alayım. Mustang sanırım bu. Bunu da alayım buradan. Mustang de olur. Dodge Charger'ın yanında güzel olur. Gel hocam buraya. Bunun arkasına da Ferrari'yi koyduk mu? Şu an kapak fotoğrafı <laughs> çekeceğim de onun için poz ayarlıyorum. Bunu aşırı merak ediyorum ben de nasıl olacak. Hmm, şunu da şöyle en arkaya bırakalım. Şu arabayı rampaya sokabilsem keşke ya. Tamam, araba pazarımız açık. Oo, burada ne oluyor lan? Aa, bizim B M W ortalığı karıştırmış galiba. Ha, transit vardı. Lambo yok. Transit'i alayım. Tamam, transiti götüreyim ben. Hmm. O nasıl bir drift lan? Şimdi rampamız burada. Şunları şöyle kenara bırakalım. Şunu da alalım buradan. Gel hocam kenara. Tamam, şöyle dur. Mustang sen de gel bakayım. Şimdi deneyimize ilk olarak Tofaş'la başlıyoruz da. Buradan araba uçmaz mı ya? Düz giremeyiz sanki ama deneyeceğiz bakalım. Bunda drift kiti mi var? Arkadaşlar buradan başlıyoruz. Bakalım en uzak nereye uçuyor. Hatta buradan değil, biraz daha geriden başlayayım şöyle. Ama buradan başlayalım. Evet, Tofaş için geri sayım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Oğlum çok merak ediyorum şu anda. Bu fazla hızlanmadı. Lan ne oldu? Ee, Tofaş'ın max gitti. İlk düştüğü yerden sayıyoruz. Tofaş ortaya doğru düştü. Tofaş elendi arkadaşlar. Çok gidemedi. Bunun peşine transitle denemem yok mu peki?
Sen dur bakayım burada. Sen çok uçamadın. Şimdi arkadaşlar bundan bir düşük model olarak Transit'i deneyeceğim. Transit gel bakayım buraya. Transit ne kadar uçar acaba? Hmm. Galeriye girmesi biraz zormuş bu arada. Ama bakalım daha hızlı arabalarla mümkün olabilir. Tofaş'ta bir de nos bastığımız halde girmedi. Lan. Buradan hızlanabileceğim mi? Tam hızlandım. İyi, bu da hızlı. Bu da hemen hemen aynı yere düştü gibi ya. Bu da hemen hemen aynı. Bir Ferrari'den falan ümitliyim ama ya. Sen de dur bakayım. Şimdi Mustang'de sıra. <laughs> Bakalım Mustang nereye uçacak. Mustang sana güveniyorum oğlum. Yaparsan sen yaparsın. Hmm, bu biraz daha fazla hızlanıyor bakalım. Deneyeceğiz. Hmm. O Mustang iyi girecek gibi lan. Hayda. Hayda. Kaza yaptık kaza. Dur. Geri al. Ama bir anda önüme kırdı yani. Benim bir suçum yok ki. Oğlum düzgün sürün lan. Haksızlık olmasın. Şöyle tam başlatayım bunu da. Hadi bakalım. Şu araba bir geçsin şuradan. Git. Heh, tamam. Çok merak ediyorum şu anda. Bu biraz daha ileri gitti bu. Oğlum sakin ol. Ama o galeriye <laughs> girmesi imkansız ya. Aman. Vallahi şu anda merak konum Ferrari'ye geldik. Bakalım Ferrari bu konuda ne yapacak bize. Uçarsın lan sen baya. Sen yaparsın oğlum. Dur bakayım hızlanmasına. Bu yapar ya.
Hmm. Ferrari'ye çok güveniyorum. İnşallah beni yanıltmaz. Şu araba sola kırarsa kırmadı. İyi giriyoruz. Fe- bu fena uçtu bu arada. Oo. <laughs> Arkadaşlar bu bununla buraya kadar gelebildik. İyiydi gayet. Başarılı. Bir dakika bunu <laughs> buraya getireyim hemen. Bir de Lambo'ya falan bakmak lazım. Bunu koy buraya. Bunları satacağım en son bu arada. Ben bir yatayım şimdi. Bundan daha hızlı arabalar var sonuçta. R sekiz Lambo falan Ferrari'den daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Evet, araba pazarı açık. Testimizi gerçekleştirmeye gidiyoruz. İnşallah bir Lambo atarsın oraya. R sekiz de olur. Benim Ferrari duruyor. Tamam, Lambo var, süper. Lambo'yu al abi direkt. Drift kiti mi var? Hmm, yarış kiti lazım buna. dört yüz bin. Bu drift kitiyle çok hızlı gidemeyeceği için buna yarış kiti takacağım ben. Bir de nos falan takarım. Bu araba neydi lan? Ha, Supra. Oğlum Supra'yla da deneriz. Dur şununla bir test yapayım da. Bak bu drift kitiyle gitmiyor bu araba. Tamam, şuna şuradan yarış kitini takalım. Bunu bir uçurmak lazım. Turbonos yarış kiti. Tamam. Gel bakayım buraya. Senin var ya şimdi oradan uçman lazım. Ferrari iyi gitti. Ferrari ile hurdalığın önüne geldik. Bu arabaya daha çok güveniyorum. İnşallah başaracağız bu arada. Baksana şurada mesela yüz kırk yüz elliye çıktı. Bu gider ya bu. Yapar bu ya. Evet şöyle yerimizi alıyoruz. Hadi Lambo, sana güvenim sonsuz oğlum. Bas. Bas oğlum. Güzel. Çok güzel girdik. Bakalım nereye gidecek. Lan duvara çarpma be. Duvara çarpacak ya. <laughs> Araba bozuldu. Arkadaşlar duvara çarptı ya bu. Sayılmaz bu. Ben gidip Supra'yı satın alayım. Supra'yla deneyeyim o tamir olana kadar. Burada aslında iyi atlar ha. Bakayım. A B S, T C S. Buna N O S yarış kiti falan da lazım. Onları taktırayım ben. Bu araçlardan çok ümitliyim ya. O sanki hızlanmıyor gibi ama.
Lan niye diğer vitese geçmiyorsun? Oğlum bu vites geçmiyor ki. Selamünaleyküm. E S P Turbo N O S. Drift kiti değil, yarış kiti. Tamam. Gel bakayım buraya. Senden ümitliyim lan. Ama şu viteste bir takılıyor bu. O bir sıkıntı. İyi, yüz elli. Oğlum şu şekilde girebilir miyim lan rampaya? Rampaya şu hızla girsem var ya. Evet, Supra'mızla da deneyeceğiz. Şimdi biraz sollu uçacağım bu arada. Biraz önce bir sıkıntı oldu. Evet abi. Hızlan lan. Ama o vitesi geç, geç o vitesi geç. O vitesi geç oğlum. <laughs> Tamam, Max bura. Takla atamadı. Ama sollu gidince daha iyi uçtuk lan. Dur oğlum burada. Tamam. Şimdi Lambo'yu alıp Lambo'yla sollu uçalım. Seninle bir deney yapıyorduk. O yarıda kaldı. Onu halledeceğiz şimdi. Keşke şu hızla girebilsem ya. Tamam. Evet, testimize başlıyoruz. Bu araba oradan inşallah dönmez. Tamam, dönmedi. Sollu sollu abi. Evet. Yok abi. Max bu ya. Oraya çarpıyor. Ama en uzağa Lambo uçuyor ya. Ferrari seke seke girdi. O sayılmaz. Düştüğü ilk yer önemli. Ama bir kere daha deneyeceğim ya. Hatta şöyle bunu altmıştan başlatamıyoruz mu hızını? Böyle hafif altmış kilometreyle falan girebilsem oraya çok tatlı olacak. Deneyeceğim şimdi.
Tamam. Yok yine aynı hıza çıkıyoruz ya. Oo, yüz otuz oldu. Seker mi? Evet. Hurdalığın içine oturuyor. Yani arkadaşlar Max Lambo ya. Şunları satılığa vereyim ben. Lambo dört yüz bin, altı yüz bine koy. İlan ismi. Rampadan uçmuş. Çıtır hasarlı. <laughs> Yaz koy. Ha, Lambo'yu koyduk pardon. Toyota Supra seksen bin. Fiyat yazdığım yere bakar mısın ya? Rampadan uçmuş. Çıtır hasarlı. Satışa koy. Tamam. Şunu da koyalım. beş yüz bin. Havada elli takla atmış. Çıtır hasarlı Lam Ferrari. Koy. Tamam. Oo, müşteri gelmiş hemen. Ablacığım hoş geldin. Havada beş yüz takla atmış Supra. Ama temiz, sıkıntı yok. Tertemiz araba. Ha, direkt alıyor. Helal olsun. Hadi hayırlı olsun. Evet. Yok mu hocam bunları almak isteyen? Çıtır hasarlı araçlar. Ben zarardayım lan bu arada. Benim para... Gerçi bunları satınca düzelir. Bu araba fena ya. Bu araba çok fena bir şey. Evet, müşterimiz geldi. Abicim hoş geldin. Hangisine geldin? İkisi de mükemmel. Oo, bir tane daha geldi. Süper. Aa, direkt alıyor. Al. Helal olsun. Ablacım sen alıyor musun direkt? beş yüz bin. üç yüz elli bir bin. dört yüz bin al git. Al git, günü kapatalım. Hadi hayırlı olsun. Evet, güzel güzel satışlarımızı yaptık. Rampadan uçuş testlerimizi de yaptık. Testler başarılı. O zaman burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse birer tane like atabilirsiniz ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.